Değerli izleyiciler, bugün yine yaşanan bir ayrımcılık olayı ile beraberiz. Olay bu sefer Hatay'da bir arkadaşımızın başına geldi. Serhat Gökpınar. Serhat Gökpınar'la biz aslında daha önce program yapmıştık. Hatay depremlerinin ardından 6 Şubat'taki o depremlerin birinci yıl dönümünde ne gibi sorunlar oldu ve o bir yılın ardından değişen bir şeyler var mı? Onların bize durumunu göstermişti, anlatmıştı. Bugün ise Allianz Sigorta'da onun başına gelen bir durumu sizlerle paylaşacağız. Tamamlayıcı sağlık sigortasına ait poliçesini iptal ettiler Serhat'ın. Detaylarını zaten kendisi anlatacaktır. Serhat bugün aynı zamanda Engelliler Konfederasyonu'nda da başkan yardımcısı olarak görev yapıyor. Serhat, hoş geldin.
Hoş bulduk Emre. Nasılsın?
İyiyiz diyelim. <laughs> Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Daha da iyi olacağım inşallah. Haklarımızın ihlal edilmediği bir günde daha da iyi uyanacağımızı düşünüyorum.
Bakalım öyle bir gün olursa. İzleyicilerimizden de videoyu beğenmelerini, kanala abone olmalarını bekliyoruz. Serhat, öncelikle bize kendini tanıtabilir misin?
Ben Serhat Gökpınar, ziraat mühendisiyim. 31 yaşındayım, bekarım. Bunu özellikle belirtmek istedim.
Evet, dikkatimi çekti. <laughs>
<laughs> Engelsiz Dünya Federasyonu Başkanıyım. Aynı zamanda Engelliler Konfederasyonu Başkan Yardımcısıyım. Kamuda ziraat mühendisi görevimi yapıyorum. İki tane de yazdığım kitap var engellilikle ilgili. Biri otobiyografim, bir tanesi de engellilikle ilgili. Benim anlatacaklarım şimdilik kendimle ilgili bu kadar.
Peki o zaman sigorta olayına geçelim. Sen tamamlayıcı sağlık sigortası zaten kullanıyordun ve Allianz Sigorta'ya geçtin, değil mi? Öyle biliyorum. Biraz baştan olayı anlatır mısın bize?
Evet. Ben 2019-2020 senesinden beri tamamlayıcı sağlık sigortası yaptırıyorum. İsim verecek olursak Sompo Sigorta yaptırdım, Türkiye Sigorta yaptırdım, Ankara Sigorta yaptırdım. Bu sigortaların hiçbirinde bugüne kadar hiçbir sorun yaşamadım. Bir sefer Ankara Sigorta'da bir sorun yaşıyor gibi oldum.
Evet.
O da poliçeyi karşılamama, sigorta iptali değil. Onda da sorunu çözdük ve geri adım attılar, ücret ödemesini de yaptılar. Daha sonra ben Allianz Sigorta'ya geçiş yapmaya karar verdim. Allianz Sigorta'ya geçerken de sigortacım bana dedi ki sen bilgilerini bana ver, ben hemen giriş yapayım. Allianz Sigorta'nın sınırsız hastane hakkı denen bir sigorta var. Ben de önceden Allianz Sigorta'nın resmi sitesinden başvuru yaptığımdan dolayı benim geçişli geçiş yapabileceğimi söylemişler. Çünkü ben önceden sigortam var mı sorusuna evet cevabını vermişim. Bu yüzden de bana en başta verdiği 14.5-15 bin TL gibi bir fiyat yerine 19.000 TL para ödedim.
Geçişli ne demek oluyor?
Önceki hastalıklarını kapsayan.
Yani daha önceki hastalıklarında bu sigortaya dahil oluyor yani.
Yani bir önceki yılı karşılayan.
Onları da karşılıyor, öyle mi?
Benim bir önceki yıl 8 defa fizik tedavi ve ortopedi doktoruna gittiğimi görüyorlar yani.
Ve onu da karşılamayı taahhüt ediyorlar buna rağmen, değil mi?
Evet, bunu da karşılamayı taahhüt ediyorlar.
Tamam.
Daha sonra ben bunu 21 veya 22 Ekim biraz sonra gösteririm zaten. Günü oraya geçişimi yaptım. Fazladan para ödedim. 19.000 TL'yi kabul ettim. Normalde 10.000 TL'ye bile vardı ama ben Allianz Sigorta'nın çok kurumsal ve çok iyi bir yer olduğunu duydum, gördüm, biliyordum. Öyle biliyordum yani. Bu yüzden de orayı seçtim. Ama daha sonra ocağın 16'sında bir başvuru yaptım hastaneye ve hastanede bana omuz kas yırtığı tanısı kondu.
Evet.
Omuz kas yırtığı tanısından sonra doktor bana dedi ki fizik tedavini karşılamamız gerekiyor. O gün aynı zamanda kulak burun boğaz doktoruna da gittim. İkisini de sigorta karşıladı. Daha sonra fizik tedaviyi karşılar mı diye sigorta şirketine sordular ve sigorta şirketinin cevabı hayır oldu. Ben de sigorta şirketinin
Daha önce karşıladılar değil mi? 3 ay boyunca sen bu sigortanın karşıladığı hastane masrafların oldu mu peki o zamana kadar?
Allianz Sigorta'da ilk defa gittim.
Hımm.
Diğer ama 5 sene boyunca tüm hastanelerde, Ankara'da da gittim, Adana'da da gittim, Hatay'da zaten sürekli gidiyorum. Sorun zaten o değil. Şimdi soruna yavaş yavaş geliyorum. Omuz için fizik tedavi lazım deyince ben omuzu karşılayamayız dediler. Ben de dedim ki ya kendi kendime, daha önceden de bu sorunu yaşamıştım. Hastalığım Latince olduğu için bilmiyorlar. Herediter spastik parapleji.
O ne demek?
Belden aşağı kasların zayıf olması, kısa kalması. Kısa kalmasından dolayı da kemik uzayınca, kas kısa kalınca ve su durmadan çekince kas yürüme bozukluğu oluşuyor. Böyle ben bu şekilde düşündüm ve itiraz ettim kendilerine. Çok da güzel karşıladılar. Çok bal dilli bir grupları var yani. Güzel karşılıyorlar. Evet tamam, biz size hemen dönüş yapacağız. Bu mağduriyetinizi aldık dediler. Tamam dedim. Sonra bana bir mesaj geldi. Okuyorum.
Evet.
Direkt okumak istiyorum çünkü belki sen yanlış anlamışsındır, o kadar da abartmamışlardır diyenler olabilir. Değerli müşterimiz, şirketimize 16 Ocak 2026 10.04 tarihinde ulaşan CAS 109 14 267 D0P 3Q8 numaralı bildiriminiz yayınlanmıştır. Talebinize istinaden incelemeler yapılmıştır. Allianz giriş tarihiniz 21 Ekim 2025 olup e-nabız kayıtlarında poliçe önerisi serebral palsi ve spastik hemipleji tanıları ile çok sayıda takipleriniz olduğu görüldüğünden poliçe için iptal süreci başlamıştır. Bilgilerinizi sunar, sağlıklı günler dileriz, iyi günler dileriz, saygılarımla.
Yani diyor ki sen engellisin ve senin poliçeni tamamen iptal ediyoruz.
Aynen.
Poliçeni iptal etmek demek artık hiçbir şekilde bizden yararlanamazsın demek anlamına geliyor, değil mi?
Evet, evet, aynen öyle. Sonra bir mail daha geldi. Tabii ben bu duruma itiraz ettim. Bir sürü telefon görüşmeleri yaptım. Bakın dedim, sizin bu yaptığınız ne insan haklarına, ne engelli haklarına, ne de anayasaya uyuyor dedim. Onlar da her seferinde değerlendirip geri döneceklerini söylediler. Mağduriyetimi çok iyi anladıklarını söylediler. Engellerle ilgili ayrımcılık yaptıklarını söyledim. Bakın dedim.
Ben eğer ki engelimle ilgili bir durumdan dolayı oraya gitmiş olsaydım siz haklısınız, sonuna kadar haklısınız. Ancak ben kulak burun boğaza gitmişim. Bir de omzumdan dolayı, yani engelimle hiçbir alakası olmayan bir yerden dolayı, omzumda bir yırtık, bir sıvı doluşundan dolayı, bir küçük ufak bir yırtıktan dolayı doktora gittim. Ve siz bana diyorsunuz ki sen engellisin, biz bunu karşılayamayız. Yani siz dedim ben geçişli geçtim buraya. Şimdiye kadar aklınız neredeydi dedim, bu bir. İkincisi siz dedim nasıl ayrımcılık yapıyorsunuz? Siz dedim engelli haklarına ve ayrımcılık yasağına karşı çıkıyorsunuz dedim. Bu yüzden sizleri şikayet edeceğim diye konuştum. Onlar da tamam size geri dönüş yapacağız dediler. Yine aynı şekilde cevap geldi. Daha sonra bana IBAN numaramı talep ettiler benden. Ben de kendilerine IBAN numaramı yollayacağımı, ancak onları dava edeceğimi, hiçbir hakkımın geri kalmayacağını, çünkü bana parayı ödememiz halinde hiçbir hak iddia edemezsiniz tarzında bir mail yollamışlardı. Parayı da yollamazlarsa direkt devletin hazinesine yollayacaklarmış. Tamamen tehditkar bir tavır. Ya bu parayı al ya da biz bunu devletin bir fonu var oraya vereceğiz diye. Yani hiçbir hak savunmama izin vermediler.
Hukuki olarak böyle bir şey var mı ya? Yani sen eğer paranı alırsan hiçbir hak iddia edemezsin. Bunu avukatlara falan danıştın mı? Ne diyorlar onlar?
Ben avukatıma sadece mesajı gösterdim. Bana dedi ki bu ayrımcılık yasağına girer dedi. Biz bunları dava açarız dedi. Tüm dava masraflarını da ben üstlenirim dedi. Yani sen hiç para almam dedi. Daha sonra ben kendilerine bir mesaj attım. IBAN'ımı da yolladım ve itiraz ettiğimi söyledim. Kendilerinin çok büyük bir yanlış yaptığını tekrardan dile getirdim. Bana şu cevabı verdiler. Şirketimize 16 Ocak 2026 19.22 tarihinde ulaşan CAS 109 294 53 G6K 6M1 numaralı bildiriminiz yayınlanmıştır. Allianz Sigorta poliçe giriş tarihiniz 21 Ekim 2025 olup 103 11 54 45 15 Ocak 2026 Özel İskenderun Gelişim Hastanesi hasar dosya numarası ile bildirim yapılmıştır. E-nabız kayıtlarımızda poliçe öncesi serebral palsi ve spastik hemipleji tanıları ile çok sayıda takipler olduğu görüldüğünden poliçe için iptal süreci başlatılmıştır. İlgi tanı risk değerlendirme kılavuzumuzda red olarak değerlendirilmekte olup sigortalanma statüsündedir. Bu sebeple karar nihai olup ne yazık ki revize edilemeyecektir.
Evet.
Bilgilerinize sunar. Sağlıklı günler dileriz, iyi günler dileriz. Saygılarımla.
Yani sen diyor serebral palsi hastasısın. Senin çok hastaneyle işin olur. Biz senin poliçeni iptal ediyoruz.
Aslında şöyle bir durum var. Kendileri bizlere zaten önceki tanıların olmayacağını söylüyorlar. Burada hemfikiriz. Tamam. Önceki tanı.
Yani serebral palsi ile ilgili bir şeyini karşılamayız diyorlar zaten bunu.
Yani ama benim engelimin tanısı da serebral palsi değil. Spastik parapleji, yani serebral palsi ile uzaktan yakından alakası olmayan bir engel.
Hmm.
Serebral palsi olmasının sebebi de şu, ona da değineyim de. Şimdi benim tanım daha konmadan önce, yıllar önce 2008-2009 yıllarında engelli raporumun bir tanesine doktor serebral palsi yazmış. Daha sonra Doktorlara gittiğimde de serebral palsi yazıyorlar. Ama ben doktora hiçbir zaman için engelimden dolayı gitmedim. Çünkü benim engelim belli bir tanıda ve ben özel hastaneye bu yüzden hayatta gitmem. Hacettepe Üniversite Hastanesi'ne 2007 senesinden beri rutin olarak gidiyorum. Onun dışında da Koç Üniversite Hastanesi'ne gittim. Koç Üniversite Hastanesi'nin bir muayenesi zaten bu poliçenin tamamını kapsıyor. Yani benim öyle maddiyatla ilgili daha uygun olsun da bu sigortayı yaptırayım gibi bir kaygım yok. Çünkü benim gittiğim doktorun her bir muayenesi zaten bütün poliçe tutarı kadar. Ama buradaki küçük hastalıklarda devlet hastanesine gittiğimde araç park yeri sıkıntısı olduğundan dolayı ve gittiğim özel hastanede böyle bir sorun yaşamadığımdan dolayı ben bu yolu seçtim. Yoksa benim hiç öyle özel hastaneye gideyim her şey özelde olsun gibi bir sorunum yok. Ama devlet hastanesinde sen de biliyorsun ki çok büyük bir park sorunu var.
Evet.
Hatta bir küçük anekdota da değineyim. Bu da bir hak ihlali çünkü. Ben bir can arkadaşımla beraber, o da görme engelli, Mustafa Kemal Üniversitesi Hastanesi'ne gitmiştim. Orada engelli park yeri talep ettiğimde engelli güvenlik bana engelli park yeri dolu görmüyor musun dedi. Ben de dedim ki bana bir çözüm bulmanız gerekiyor. Buraya park edeyim mi dedi. Dedi ki ben senin valen miyim dedi. Ben dedim ki valen değilsiniz ama o zaman ben arabayı buraya park edeceğim dedim. Sen hele bir park et, 112'yi arıyorum dedi. İşte bizde böyle bir engelli düşmanlığı, böyle bir engelli bireylere asla yardım etmeme, böyle bir ne yazık ki düşmanlık söz konusu. Modern hijyeni uygulamaları ülkenin her yerinde, her tarafında kendini gösteriyor. Bu durumda da ben sürekli tamamlayıcı sağlık sigortası yaptırıyorum. Daha sonra beni Allianz Sigorta bu şekilde mağdur etti. Kendilerini dava edeceğimi de söyledim. Hiçbir şekilde geri adım atmadılar.
Aslında şurada şunu söylemek istedim. Şimdi senin bu devlet hastanesinde yaşadığın olay üzerine, ya senin tamamlayıcı sağlık sigortası yaptırma gerekçen de devlet hastanesinde yaşanan erişilebilirlik sorunları. Bu çok trajik bir şey ya.
Evet.
Yani tamam, bir sürü insan tamamlayıcı sağlık sigortası yaptırıyor engelli olmayan ama bunların hiçbirisinin gerekçesi devlet hastanelerinde erişilebilir olmak veya işte bir ayrımcılığa uğradım da o yüzden özel hastaneye geçtim, o yüzden bu sağlık sigortasını yaptırıyorum değil yani. Senin bunu yaptırma gerekçen bile bence bir mesele.
Tabii tabii, benim yoksa devlet hastanesindeki doktorların hepsi arkadaşım. Ya kulak burun boğaz doktoru benim çok samimi arkadaşım. Yanına gidemiyorum çünkü park edemiyorum arabayı.
<chuckles>
Beraber dernekte çalıştığım arkadaşım benim oranın doktoru. Ama ben özele gitmek zorunda kalıyorum, para vermek zorunda kalıyorum. Çünkü park edecek yer yok. Park etsem çok uzun yürüme mesafesi var. Çok aşırı kalabalık. Herkes bana çarpıyor. Sonra yürürken herkesin şükür sebebiyim.
E tabii.
Vah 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 çok şükür diyorlar. Herkesin şükür sebebiyim. Çok şükür. Yani o yüzden engelli olmak aslında çok güzel bir şey. Herkesin şükür sebebi oluyoruz. <laughs> <laughs> Herkes durmadan bu cümleleri kuruyor. Gelişim Hastanesi de, yani özel hastanelerde birazcık daha az insan oluyor. Tabii ki orada da söylüyorlar. Onları da orada da çok duyuyoruz ama hareket etmekte çok zorlanmıyoruz. Çok kalabalık olmuyor pahalı olduğundan dolayı. Bu yüzden de ben ücretli olarak tedavi oluyorum. Yoksa sen de biliyorsun ki devlet bazen, yani şu an randevuların hepsinde sıkıntı var ama en azından 15-20 günü alabiliyoruz. 15-20 gün gibi günlerde hastaneden randevu alabiliyoruz. Belli şeylerde mesela cildiyede 15 günü bulabiliyor. Dahiliyede bir hafta 10 günde randevu geliyor. Ve gittiğim, bildiğim doktorların hepsi de birbirinden iyi devlet hastanesindeki. Dahiliye doktoru var. O da benim çok samimi arkadaşım. Ona da gidemiyorum mesela. Ona en fazla mesaj atabiliyorum. O kadar. Daha fazla erişemiyorum.
Yani senin bir de avantajın varmış. Tabii Hatay gibi bir yerde olduğun için, İskenderun gibi bir yerde olduğun için çevren de o anlamda biraz genişlemiş.
Evet.
Bütün doktorları iyi biliyorsun. Ama mesela bu daha büyük bir şehirde olduğunu düşündüğümüzde çok daha farklı bir sorunla da karşı karşıya kalınmış oluyor yani.
Tabii. Tabii tabii. Ankara'da bir defa yolda düşmüştüm.
Benim çok fazla bildiğim bir devlet hastanesinde çalışan doktor arkadaş yok mesela. <laughs>
Ankara'da bir defa yolda düşmüştüm. Orada biz özel hastanede bile doktora erişmekte zorlanmıştık. Gazi Üniversitesi'nin aciline gittik. Doktora görünebilir miyiz dedik. Randevu alın öyle gidebilirsiniz diyor. Ya ben düşmüşüm, ayağıma basamıyorum. Bana diyor ki randevu al öyle git.
Peki, tamam. İptal ettiler. Sen bu arada bunu sosyal medyada da paylaştın.
Evet, Engelliler Konfederasyonu sayfasında itirazımı dile getirdim.
Konfederasyon sayfasında.
Paylaştım. Birkaç tane gazeteye de yolladım. Ancak ne yazık ki ulusal gazetelerin çok da umurunda olmadı. Her zaman olduğu gibi.
Bir de
Engelli mağduriyetinden eğer ki prim kasmayacaklarsa kesinlikle bu işe el uzatmıyorlar.
sigorta şirketiyle de karşı karşıya gelmek istememiş olabilirler.
Tabii ki. Ama benim Evet ama çok kurumsal, çok büyük gazeteler, Türkiye'nin en büyük gazetelerinin ikisine ulaştım.
Çünkü büyük bir kurumdan bahsediyoruz.
Ya bunları çok da sarsacağını düşünmüyorum açıkçası o sigorta şirketlerinin.
<chuckles>
O kadar büyükler. Hatta bir tanesi bizim iki tane haberimizi yaptı. Sen ne olduğunu anladın zaten.
Evet, evet, evet.
Paylaşmıştım bir defa. Diğeri de Türkiye'nin en büyük kanallarından bir tanesi. Orada da bir arkadaşım çalışıyor, işaret dili tercümanı olarak. Bunların ikisine ulaştım. İkisinden de bir dönüş gelmedi ne yazık ki. Ama biz yine de mücadelemize devam edeceğiz. Bununla ilgili milletvekillerine bilgi notu hazırlıyorum. Pazartesi günü yollayacağım. Çünkü engelli bireylerin sorunlarını tespit komisyonu bizleri topladığında ben 3 sefer toplantıya katıldım. Üçünde de böyle bir mağduriyetin oluşabileceğinden, olabileceğinden haberim yoktu. Ben zannediyordum ki, diyelim ki spastik parapleji, hangi doktor? Nöroloji. Sen bu tanıyla gittiğin zaman karşılamayacak. Tamam, bu gayet normal, hoş bir şey. Yani Ben buna hiçbir şey diyemem. O da sonuçta kar güdüyor. Ama benim spastik parapleji engelime karşı kulak burun boğaz doktoruna gidememe şerhim, yani sen resmen bu toplumda yer almaya hakkın yok gibi bir şey.
Aslında şöyle, bunu ben daha önceden de duyuyordum. Yani bizim kör arkadaşlardan da zaman zaman paylaşanlar oluyordu. Bizim mail gruplarında, WhatsApp gruplarında falan gördüğüm bir şeydi bu ama hiç bu kadar yaygın olarak paylaşılmadı sosyal medyada. Kendi içimizde kalıyordu. Ya evet böyle yapanlar var ama işte öbür sigortaya gidersen o yapmıyor bak falan deyip hani insanlar birbirlerine sigorta şirketi falan paylaşıyorlardı. Öyle öyle geçiyordu. Ama sen daha olayı yaygınlaştırmaya başladın sosyal medyada. O yüzden aslında bu sadece Serhat'ın başına gelmiş bir olay olarak görülmemeli. Başkalarının da başına geliyor engellilerin. Ve sadece bedensel engellilerin, serebral palsili olanların da değil. Yani körlerin de başına geldiğini duydum. Belki başka engellilerin de başına geliyordur. Yani bu videoyu izleyen engelli arkadaşlar varsa yazsınlar yorumlara.
Evet.
Biz de yaşadık diyen bulunuyorsa onların da paylaşımlarını görmek isteriz bu arada.
Şimdi şöyle bir durum var. Tam bu noktada bir konuya değineceğim. Ben normalde hep sigorta şirketleriyle çalışıyordum. Başıma böyle bir şey gelince Allah Allah benim karşıma hiç engeliniz var mı diye bir soru çıkmadı diye sigorta şirketi araştırmaya başladım. Beni başka sigorta şirketi kabul edecek mi? Daha sonra bir baktım ki bir sigorta şirketinde önceki geçirdiğiniz hastalıklar arasında tüm engel grupları var. Diyabet var, kalp rahatsızlığı var, görme engelli misiniz var, yürümeyle ilgili serebral palsi misiniz var. Bütün engel gruplarını alt alta 15 tane engel grubunu koymuşlar ve bunlardan biri misiniz diye sormuşlar. Nörolojik bir rahatsızlığınız var mı? Hani bunlar zaten engelliye düpedüz ayrımcılık, ırkçılık yapıyorlar ve engelli bireyi sigortalanamaz statüsüne koymuşlar ve ayrıştırıyorlar.
Evet, bu gerçekten günümüzde modern dünyada sağlık hakkına erişimin önünde bir bariyer olarak karşımıza çıkıyor ve Serhat da bu olayı açığa vuran kişilerden birisi. Bence başına gelen kötü bir şey fakat birçok kişinin dile getirmediği, yaşasa bile, başına gelmiş bulunsa bile çok fazla yaygınlaştırıp da mücadele yürütmeye gücünün yetmediği veya uğraşmadığı veya her şeyle de mücadele edemiyorsun. Yani Serhat, sen de biliyorsun, sabahtan kalktığından yatana kadar bir sürü şeyle uğraşıyorsun ve insanın bir yerden sonra gücü tükeniyor yani ve insanlar buna da uğraşmıyorlar arkadaşlarımız arasında.
Evet.
Sen en azından bu olayı gündeme getirmiş durumdasın. Ne yaptın? Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na başvurdun galiba ya da başvuracak mısın?
TİHEK'e başvurdum.
Evet.
Sigortaların bir kurumu var. Sigortacıların, ona başvurdum. CİMER'e başvurdum. Bu üçüne başvurdum. Mahkeme içinde bekliyorum.
Artık oralardan gelen durumlara göre Serhat'ın durumunu yeniden paylaşırız. Yeni haberler geldiğinde bunu öğreniriz.
Evet.
Tekrar buradan yine yaygınlaştırırız. Serhat, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, çok teşekkür ederim yayın aldığın için. Son olarak o söylediklerim yanında hafta içi de Engelli Bireylerin Sorunlarını Tespit Komisyon Başkanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na ve Fatma Hanım'a bu sorunu bilgi notu halinde ileteceğim ve bu sorunun belki sigortacılar nezdinde değil de direkt yasa kanun değişikliğiyle zorunlu olarak değiştirilmesi için ve bir daha böyle bir mağduriyet yaşanmaması için başvuruda bulunacağım.
Bir bilgim olsun, paylaşımda bilgim olsun lazım.
Evet, bu arada Serhat program boyunca farklı kurumlardan bahsetti. Hiçbirisi reklam değil. Serhat'ın zaman zaman bir şekilde diyalog haline geçtiği kurumlar. Biz Allianz Sigorta'nın da ne reklamını yaparız ne de itibar suikastı yaparız. Ama ayrımcılığa uğrattıysa da bunu paylaşmak bu kanalın bir görevi diye söyleyebilirim değerli izleyiciler. Başka bir programda görüşene kadar kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz hem bizim yaşadığımız sorunların daha fazla yaygınlaşmasına hem de farkındalık oluşmasına katkı sağlamış bulunursunuz.
Bir bilgi var mı?
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.